Evet arkadaşlar. Şu an gerçekten bu arada dolunay var yukarıda. Şey yani sınırları zorluyor biraz. Zorluyoruz çünkü şey yani sadece yirmi dakika var metroya. Arkadaşlar. yirmi dakika, evet otuz beş geçiyor şu an. elli beş geçe yirmi dakikanın on dakikası da yürümekle geçiyor. Gördüğünüz gibi Madrid'in ışıkları da sönmüş. on dakikası da yürümekle geçtiği için yani şu an biraz zamanda sınırları zorluyor. O yüzden bu, bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. iki dakikaya yakın olabilir. Evet, Asil Türk Caddesi'nde Dolunay. Dolunay olduğu kesin yani. Yukarıda zaten bak direkt tepede şu ışık. Direğin solundaki dolunay, sağındaki ışık. Solundaki dolunay, sağındaki ışık. Kruvasan. Evet, hala trafik var burada. otuz altıncı sokak, otuz dokuz İtalya. Evet, Asil Türk. Asil Türk İtalya'da, bu da otuz beş T L. İzmirli bir doktor olabilir yani, plaka sonu gösteriyor. Evet, Coffee Lab bizi seviyor yazısının ışığı sönmüş. Bunlar cimriliklerinden değiştirmemişler içeri. This must be the place. Evet, dört şubenin en kötüsü burası bence. Dört tane Coffee Lab var. Hepsi de aynı kişiye ait olabilir tabi, bilmiyorum ama. Ha, Anıtkabir'i söylemeyi unuttuk ya. Anıtkabir direkt karşımızda arkadaşlar. Zaten buradan video yapmanın genel mantığı Anıtkabir'i görüntülemek ama ya izleyen alışmıştır zaten. Burada herkes kapanmış zaten, çiğ köfteci falan. Ya evet, şuradaki vitrin açık mı onu merak ettim. iki dakikaya geçtik zaten. Tehlikeli sularda yüzüyoruz arkadaşlar bu saatlerde. Gerçekten biraz yavaş yürümek treni kaçırmak anlamına gelebilir. Bu videoyu burada bitirelim. Kaymaklamanın yassı görünüyor. Çiğ köftecinin ışıklar da sönmüş. İyi geceler. İyi geceler. Anıtkabir şu an net görünüyor bakın. Net Anıtkabir. sekiz dilim pizza da şu solda kalıyor. Evet, sekiz dilimin anlamlı olduğu bir gün çünkü gerçekten sekiz dil projemiz doğru gerçekleşecek. Bye, have a nice day.